Dostlar merhaba. Bugün sizlere söz verdiğimiz gibi gene yeni bir akıllı saat incelemesiyle karşınızdayız. Bugünkü saatimizin adı DT95 olarak geçiyor arkadaşlar. Ben alt tarafa link açacağım. Oldukça iddialı bir akıllı saat. Zaten bunu kanalımızda isteyen arkadaşlarımız vardı bu videoyu. İyi olacak. Umarım güzel bir inceleme olur. Sizlere kutu açılışı genel anlamda özelliklerinden bahsetmeye çalışacağız. Şimdi arkadaşlar ilk önce ben size bu saatin DT95'in kordon seçeneklerinden bahsedeyim. Kahverengi, demir kordon, siyah kordon ya da silikon kordon olarak da seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Saat oldukça iddialı arkadaşlar. Ben şu anda bu kutuyu sizle açacağım ama bende bir tane daha bir model var. Demir kordonlu, onu ben kendim için almıştım, açtım. Ama bu cihaz yeni geldi. Bu cihazı da sizinle beraber açacağım. Burada arkadaşlar kasa rengi ve cihazın kendi rengi mevcut. Gördüğünüz gibi buradaki rengi gri, yani kasa rengi gri, kordon rengi de kahverengi. Pek kahverengiye benzemiyor ama kahverengimsi bir renk gibi bir şey. Kordonu biz kahverengi deri olarak seçtik arkadaşlar. Burada işte gene Çince barkod konulmuş. Başka da bir şey yok. Çok sade bir kutu. O kadar büyük bir kutu değil, kompakt bir kutu arkadaşlar. Hatta bir gelirken de zaten sağdan soldan biraz ezilmeler olmuş kutumuzda. Bu ürünü biz AliExpress üzerinden tedarik ettik. Sizlere de alt tarafa link açacağız. Hemen lafı sizlere uzatmadan arkadaşlar telefonu açacağım. Bir yandan da size teknik detaylarından bahsedeceğim arkadaşlar. Saatimiz burada. Güzel bir kutusu var. Buraya bir sünger konulmuş, zedelenmemesi için. Saat bizi zaten direktmen karşılıyor dostlar. Böyle bir poşetin içerisinde gördüğünüz gibi oldukça da güzel, şık duruyor arkadaşlar. Buraya yapışkan konulmuş. O da öylesine yapıştırılmış yamuk şekilde ama saat o bayağı güzel gözüküyor arkadaşlar. DT95 modelimiz. Hemen şöyle size yakın çekimden göstermek istiyorum kasası ile ilgili. Burada bir kırmızı detay var. Şerit var arkadaşlar, görüyorsunuz. Kasa metal, kutusunun üzerindeki belirtilen rengi zaten arkadaşlar oldukça şık duruyor arkadaşlar. Burada gene şarj bağlantı noktası var. Şöyle yakından da saatin üzerinde yazanları okuyabilirsiniz. Saat tabi bu tarafı plastik, oldukça plastik kullanılmış arkadaşlar. Kasanın kendisi metal bir kasa kullanılmış. Birazdan beraber çalıştıracağız ve göreceğiz. Şöyle saatimi ben bir köşeye koyayım. Üstündeki yapışkanı falan çıkartırız birazdan. Kutu detaylarına devam edelim dostlar. Kutusunun içerisinden Böyle dediğimiz gibi bizim sipariş etmiş olduğumuz deri kordon çıkıyor arkadaşlar. Üst tarafı deri, alt tarafı da silikon. Onu hatırlatalım. Burada da gene iki tane pimi var. Kolay şekilde. Diğer videolarımızdan da bakabilirsiniz. Bununla ilgili bir videomuz vardı. Gene şarj kablosu var. Dediğimiz gibi şarj kablosu yok arkadaşlar. Burada da gene kitapçık mevcut. Bunun biraz kitapçığı bayağı bir büyükmüş. Büyük ihtimal Çince ve İngilizce olarak mevcut. İşte saati nasıl çalıştıracaksınız, işte kordonları nasıl takacaksınız, nasıl şarj edeceksiniz. Burada detaylı şekilde anlatılmış. Hangi uygulamayı indirmeniz gerektiğini belirten burada kod var arkadaşlar. Telefonunuzu okutturup doğrudan download edebilirsiniz. Şöyle kutusunu da hemen bu arkadaşları biz ekran dışına taşıyalım. Çünkü bunlarla bir işimiz yok. Hatta şarj kablosunda ben şöyle bir kutusuyla birlikte güle güle diyelim. Arkadaşlar şimdi kordonu takalım. Kordondan sonra da sizlere zaten benim kullanmış olduğum demir kordonlu modelini göstereceğim. O şekilde de sipariş edebilirsiniz. Ben saati zaten bir haftadan beri falan kullanıyorum. Oldukça da iyi. Ama tabii ki de bu yeni cihazı da sizinle birlikte açmak istedim arkadaşlar. Şimdi buradaki ilk önce yapışkanını bir çıkartalım. Şöyle bir bunu da bir ekran dışına alalım. Alt tarafını da isterseniz çıkartabilirsiniz. Ben şimdi çıkartmayacağım. İlk önce kordonları bir takalım dostlar. Alt tarafa pimi yerleştiriyorsunuz arkadaşlar. Üst tarafta tırnağı var. Çekiyorsunuz. Şöyle tık diye oturuyor zaten. Çok basit. Aynı şekilde bu kordonu da buraya takıyorsunuz ve gördüğünüz gibi de kordonlu hali de bu şekilde dostlar. Gene herhalde yanlış taktık. Tahminim. Evet, bu yukarı gelecekti. Önemli değil, değiştirirsiniz. Şöyle basılı tutuyorsunuz ve welcome yazısıyla sizi saat karşılıyor dostlar. Şimdi bir yandan da ben size teknik detaylarından bahsedeyim arkadaşlar. IPS bir ekran yapısı var saatimizde. Oldukça çok net bir ekranı var arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Çok şahane bir ekranı var. Çünkü ben dediğim gibi öbür modelini kullandığım için birazdan zaten göstereceğim sizlere. Çok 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 güzel bir ekranı var arkadaşlar. Hemen şöyle aşağı doğru indirerek buradaki bağlantı ayarlarını görebiliyorsunuz. Ses ayarları ve pil, tarih, saati görebiliyorsunuz. Arkadaşlar gene sola doğru kaydırarak buradan telefon özelliklerine ulaşabiliyorsunuz. İşte mesaj, rehber, aşağı doğru kaydırarak bütün özelliklerine de cihazın ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi uyku monitörü var, işte spor ölçerleriniz var. Gerekli bütün özellikler var. Burada direktmen uygulamasına bulabilirsiniz. App'ını indirebilmek için tıkladığınızda, telefonunuza tarattığınızda bu kodu doğrudan bu uygulamayı indiriyorsunuz. Uygulama üzerinden telefonu eşleştirebiliyorsunuz, eşitleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Onun haricinde herhangi bir telefona başka bir şey download edemiyorsunuz. Şöyle basılı tuttuğunuzda da Şöyle göstereyim. Basılı tutuyorsunuz. Kadran seçenekleri var arkadaşlar. Birinci kadranımız bu. Şöyle bakın. Alt tarafta adım sayarı, üst tarafta batarya durumunu takip edebiliyorsunuz. Kan ve takvimi görebiliyorsunuz arkadaşlar. Çok net olduğunu zaten fark ediyorsunuzdur. Ekran mükemmel arkadaşlar. Hemen bir diğer kadran modelini göstermek istiyorum sizlere. Bu da gene dijital bir kadran. Gene alt tarafta kalp, batarya durumu, adım sayar ve koşma durumunu görebiliyorsunuz. Hareket durumunuzu takip edebiliyorsunuz. Hemen buradan basılı tutuyorsunuz. Tekrardan şöyle basalım. Bir kere daha kaydırıyorum. Klasik bir model arkadaşlar. Burada ortada gene adım sayarınız, alt tarafta batarya durumunuz ve saat olarak da görebiliyorsunuz. O da güzel bir şey. Bir daha basıyorum arkadaşlar. Gene dijital. Burada da arkadaşlar oldukça şık. İşte kalori, yaktığınız kalori, kalp, işte batarya ve adım sayarınız ve saat olarak da konumlandırılmış oldukça şık bir ekran. Gene dijital bir ekran arkadaşlar. Burada gene işte yürüdüğünüz kilometre, işte batarya durumunuz, bağlantı durumu, şuradaki çizgiler, işte buradaki gün, adım sayar, ortada gene. Burada bayağı bir detaylı ekran var aslında. Üst tarafta takvim. Bunu detaylı kendiniz de inceleyebilirsiniz alırsanız. Üst tarafta da arkadaşlar gene klasik gördüğünüz gibi bu ekranı da ben çok seviyorum. İşte saat, takvim, kalp ve yaktığınız kaloriyi görebiliyorsunuz. Gene basılı tutuyorum. Zaten burada ekranın ne kadar net olduğunu görüyorsunuzdur. Gerçekten renkler falan mükemmel arkadaşlar. Ekran çok net. Sade bir ekran. Takvimle saat konumlanmış. Burada da gene takvimle saat konumlandırılmış dostlar. Zaten şurada da ekranın netliğini anlatmaya gerek yok arkadaşlar. Çok net. Şimdi büyük ihtimal burada da başa geliyoruz. Ben bu ekrana bayılıyorum. Çok şık duruyor arkadaşlar. İşte burada alt tarafta kalp ölçer. Bu tarafta batarya durumu, adım sayar. Burada da gördüğünüz gibi küçük hareket eden bir ekranımız var. Şöyle gösterelim. Şimdi sizlere biraz da teknik detaylarından bahsetmek istiyorum ben saatin arkadaşlar. Saatimiz dediğimiz gibi kalp hızı, EGK, kan basıncı, oksijen, pedometre, kronometre, müzik kontrol ve Bluetooth kamera gibi özellikleri destekliyor arkadaşlar. Gelen gene işte Facebook'tur, e-posta, işte WhatsApp bildirimlerinizi alabiliyorsunuz. Şöyle kaydırdığınızda da gelen bildirimlerinizi görebiliyorsunuz. Aşağı doğruydu herhalde. Geldiğinde otomatikman görebiliyorsunuz ve okuyabiliyorsunuz içeriğini. Buradan direktmen kalp basıncına geçebiliyorsunuz. Şöyle kaydırıyorsunuz arkadaşlar. Gene buradan dil ayarları var. Dil ayarlarını isterseniz otomatik, isterseniz de manuel olarak seçebiliyorsunuz. Şöyle göstereyim ben. Otomatikte şu anda off diyelim. Şuradan da dil İngilizce seçili şu anda. Türkçe'ye geçelim sizin için. Gördüğünüz gibi de Türkçe mevcut arkadaşlar. Türkçe'ye geçiyorum. Geri çıkıyorum buradan. Gördüğünüz gibi şu anda Türkçe oldu zaten.
Takvim durumumuz var. Takvimi görebiliyorsunuz. İşte hareketsiz durduğunuzda sizi uyarıyor hareket etmenizi. Burada Bluetooth'a bağlandığınızda telefonunuzdaki müzik çalarınızı kontrol edebiliyorsunuz. Tabii ki de şu anda bağlı değil. İşte uyku monitörü var arkadaşlar. Dediğimiz gibi derinlik uyku, işte hafif uyku falan, onları takip edebiliyorsunuz tekrardan. Oksijen, kalp atışı dediğimiz gibi koşu, arama yapabiliyorsunuz. Gelen aramaları görebiliyorsunuz. Doğrudan buradan konuşabiliyorsunuz arkadaşlar. 300 miliamperlik bir bataryası var arkadaşlar. Aslında çok büyük bir bataryası değil. Yani günlük şarjı takmanız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü bu cihazlar bataryayı çabuk kullanıyor. Çünkü neden? İşte gelen aramaları konuşuyorsunuz, işte çağrı yapabiliyorsunuz. Yani bir sürü özelliği olduğu için çok çabuk pili bitiyor arkadaşlar. Onun için günlük pile takmanız gerekiyor. Dediğimiz gibi 300 miliamperlik bir pil dedik. Size tam doğru değerleri vermek istiyorum ben size bunlar için arkadaşlar. 30 saat spor ölçümleri yapabiliyorsunuz. 24 saat arkadaşlar kalp ritmi ölçebiliyorsunuz. 10 saatte de Bluetooth üzerinden konuşabiliyorsunuz. Tabi bu değerler fabrikasyon değerleri, bunlar daha da düşüyordur arkadaşlar. Gerçekte reale baktığınızda bayağı bir düşük oluyor arkadaşlar. Dediğim gibi çok şık. Yani şöyle saat bayağı da büyük duruyor. Zaten ters taktık kordonu da, neyse düzeltiriz onu. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar saat çok güzel. Ben beğeniyorum. Başka da IPS ekranı var dedik. Ekranı mükemmel arkadaşlar. Ekran gerçekten ben bayılıyorum ekrana. Ekran çok süper duruyor şu anda yani. Bilmiyorum da yani size kameradan ne kadar gösterebilirim ama gerçekten çok şık. Birazdan zaten diğer kordon seçeneğiyle de göstereceğim. O da çok mükemmel duruyor. IP68 sertifikası var. Onu söyleyelim. Suya ve toza dayanıklı. Tabii bu kendi ofisiyel sattıkları sitede bu şekilde yazıyor ama tabii doğru mu değil mi onu da bilmiyorum. Tam da yani biraz saat kaliteli ama tabii bence girmeyin gene de böyle havuza mavuza. Elinizi yıkarken falan bir sıkıntı yok arkadaşlar. Yani ben saati beğendim arkadaşlar. Ben fazla da bir şey söylemek istemiyorum. Şimdi sizlere şöyle bir de öbür modelini göstermek istiyorum. Size dediğim gibi dostlar. Bu da benim şu anda kendi kullanmış olduğum modeli arkadaşlar. Aynı saat zaten gördüğünüz gibi. İşte burada da deri kordonu var. Burada da metal kordonu var. Metal kordonunu şu anda ben kendim kullanıyorum. Saat oldukça şık. Çok şahane duruyor arkadaşlar. Gerçekten süper. Ben çok hoşuma gitti saat.
Şuradan bastığınızda direkt ben geri geliyor. Bir daha bastığınızda da zaten spor uygulamalarına giriyorsunuz. Buradan istediğinizde uygulamayı seçebiliyorsunuz dostlar. Gördüğünüz gibi bütün, bütün şeyler var. Ayarlar kısmı da var. Buradan şeye görebiliyorsunuz. Ayarlara girelim bir arkadaşlar. Ayarlara girdik gördüğünüz gibi. Burada da ayarlar var. Burada bütün işte kendiniz yapmanız gereken ayarları ayarlayabiliyorsunuz. Akıllı uyandırma mevcut dostlar. Yani saat çok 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 şeyli. Özellikle onu söyleyeyim. Tabi buradan daha değişik ayarları da var. Şöyle mesela şu anda bunun ekranı biraz daha parlak duruyor. Ben maksimuma getirmiştim. Tema da değiştirebiliyorsunuz. Arka temayı mesela böyle yapıp farklı bir tema. Böyle yapıp da gene farklı bir tema seçebiliyorsunuz gördüğünüz gibi dostlar. Bayağı bir özellikli bir saat. Ben çok sevdim. Hoşuma gitti. Zaten buradan doğrudan özelliklerine de ulaşabiliyorsunuz. Sesi kapatıp açabiliyorsunuz. Bağlantı kapatıp açabiliyorsunuz. Yani çok şahane bir saat arkadaşlar. Şöyle de zaten iki modelin yan yana, yani demir kordonlusu ve deri kordonlusu olarak da görebilirsiniz dostlar. Saatimiz bu. Alt tarafa ben link atarım. Oradan da ulaşabilirsiniz dostlar. Oldukça iyi. Tabii bu demir kordonu taktığınızda birazcık daha saatin ağırlığı artıyor diğer modele göre. Ama bu da oldukça iyi arkadaşlar. Arkadaşlar şimdilik bu kadar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğenmeyi unutmayın dostlar. Bir sonraki videoda da görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.